Kemal Kılıçdaroğlu mahkemeye çıktı. Cumhurbaşkanı'na hakaret davasından yargılanırken Cumhurbaşkanı ile ilgili sözleri vesairesi pek çok şey konuşulabilir ama galiba ilk gündem maddesi Meral Akşener'le ilgili olmuş, söylemiş olduğu o cümleler. Ne diyor? Hata ettim diyor ve çok sert cümleler. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde vasiyet olarak ailemi Kılıçdaroğlu'na emanet ediyorum diyen milliyetçi ve vatansever diye bildiklerimiz işbirlikçi çıktı diyor. Onlara inandığım için hata ettim. Evet hatalıyım. Bu kadar kötü olabileceklerini aklıma getirmemiştim demiş Kemal Kılıçdaroğlu mahkeme salonunda. Meral Akşener'in FETÖ'cü olmak iddiasıyla gizli gizli dinlendiği, sorgulandığı ve Üsküdar'daki evinin önüne ülkücüler tarafından baskın yapıldığı o gecede ve ülküdaşlarıyla ilgili sıkıntı yaşadığı o günlerde ve meclise girmek, seçime girmek için çabaladığı o günlerde yanında bulduğu Kemal Kılıçdaroğlu o kadar acı cümlelerle Meral Akşener'i yerden yere vuruyor, sert eleştiriyor ki hata yaptım. Bu hata elbette ki altılı masa günlerinden bugüne bu Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili olarak Meral Akşener'in aslında adamı kazandırmak için çabalıyordu diye Ümit Özdağ'ın ortaya atmış olduğu o iddianın ardından bugün artık yenilir yutulur bir halden çıkmıştır. Dava açtı Ümit Özdağ falan ama Kılıçdaroğlu konuştu, ona doğru düzgün bir cevap verilmedi. Meral Akşener'in artık çıkıp konuşma zamanıdır. Konuşur mu konuşmaz mı bilmem. Keyfiyeti bilecektir. Bize bir borcu yok, gazetecilere bir borcu yok ama İYİ Partililere ve ona e, oy veren, Kemal Kılıçdaroğlu'na güvenerek ona oy verenlere bir borcu olduğu kanaatindeyim. Sükut ikrardan gelir diye bir atasözümüz var. Bu ihanet cümlelerine artık Meral Akşener'in bir cevap verme zamanı gelmiştir. Kemal Kılıçdaroğlu bu kadar hain diyorsa ve buna cevap vermiyorsa bu saatten sonra siyasetten yok olduğunu düşünen Meral Akşener iyi de hatırlanmayacaktır. Hem partilileri tarafından hem de Cumhuriyet Halk Partililer tarafından hem de Türkiye siyaseti açısından. Beştepe'ye çıktığından beri hakkında atılan onlarca iddiaya rağmen suskunluğunu koruyan Meral Akşener bir kez İYİ Parti'nin doğum gününde ortaya çıktı. Ve İYİ Partililer bu konuda ne düşünüyor? Ne anlamamız lazım? Siyaset, siyaset hakikaten bu kadar döneklik üzerinden mi kurulu? O Cumhurbaşkanlığı seçimi neydi kardeşim? Rüzgarı hala devam ediyor. O kadar kıymetli bir Cumhurbaşkanlığı seçimiymiş ki bu ülkede dönmeyen kimse kalmadı zannediyorum. Efendim bu cevabı bekliyor olacağız bütün kamuoyu olarak.